Bir yıllık emeğimizi bir dolandırıcı toplayıp götürdü. Şimdi biz derdimizi kime anlatacağız? Daha halen arada beş gün geçmiş, dosya savcının eline geçmemiş. Adamlar malı götürmüş satmışlar, yeri de belli. İlgilenen daha yok şu anda. Yani en azından savcılar bildirseydi bu kadar sürme, sürmez yani. Ben Ali Öztürk, Cangıllı köyünden yaşıyorum. Aksaray'a bağlı merkeze. Hayvancılıkla uğraşıyorum. Geçen Perşembe günü köyümüze daha önce zaten geçen sene bir davarın yününü alan bir arkadaş vasıtasıyla gelmişler. O da kendisi de vardı. Benden iki kurban aldılar. Dolancı olduklarını bilmiyordum. O adam dedi ki işte Ali abinin malları çok hem kilolu hem kaliteli, eti de iyi oluyor. Ondan sonra o arkadaşlarını getirmiş. Bize aynısından şey lazım, yani kurbanlık lazım. E, şeyimiz çok. Eş, dost, akraba çok. Bize elli adet kurban lazım. Kendileri galerici, yeni bir şey çiftlik kurmuşlar. Ankara Polatlıyız. Hala o yün alan kişi normalde geçen sene bana dedi ben Manisalıyım, yüncü. Diğerlerini tanımıyorum. Hiç görmedim kişiler. Kurbanlık kişi pazarlığı yap. yirmi beş tanesine ayrı pazarlık yaptık. O yirmi beş tane abime ait olduğu için ayrı pazarlık yaptı. Diğerine ayrı pazarlık yaptı. Tanesi sekiz bin beş yüz liradan anlaştık. üç yüz seksen iki buçuk lira para tutuyor. Sonra tam malı yükleyeceği sırada üç yüz seksen iki buçuk ediyordu. O buçuğunu nakit olarak bana verdiler. Diğerini hesabıma attı. O anda dedim hesapta parayı görmem lazım. Ekranı büyüttü. O anda son rakamların üzerine parmağımı getirdi. Ne olduysa üç yüz sekseni gördüm. Diğer şeylerini görmedim. Tamam, hesapta paran, paran hesaba geçmiş dediler. Arada yarım saat geçti. Oğlumu aradım. Ya bunlar o zamana kadar şeye çıktılar. Yola çıktılar. Dedim ki bir bak bakalım oğlum, hesapta bu param duruyor mu durmuyor mu? Oğlan baktı, dedi ki sadece üç yüz seksen T L var dedi. üç yüz seksen bin T L diye bana sadece üç yüz seksen T L hesabıma yatırılmış. Bir de senette hiç haberim olmadan defterin içine çıkarmış. Aynı o ekipten yanımda durdu. Meğerse senet onun elindeymiş. Senette hiç haberim olmadan elinde tutmuş. Bana dedi şu şeyi tutar mı? Ben zannettim ki normal benim verdiğim malın şeyi, mesela ben kendim yazdım malı. kırk beş ma- adet mal verdim. Ondan sonra şu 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 parayı aldım diye. Ben oraya bir kağıt yazdım. Ben zannettim ki onu şey yapıyor. Meğerse adamlar gizliden senet şey yapmış. Senedin fotoğrafını çekmişler. Bana bu de, dedi ki yani gideceğiz sırada. Sen bunu cebine koyacaksın hiç kimse görmeden. Yarın hesaptaki paranı çekersen bunu hiç kimse görmeden WhatsApp'la beni arayacaksın. Bunu yakacaksın. Bana güvence veriyor diye bu senedi vermişler. Senetten hiç haberim yok. Hiç bakmadım bile. Ondan ta ki jandarma bildirene kadar jandarma aradığımda ben senet karşılığında bu malı almışım diye. Senette de hile var. İşte üç yüz seksen bin T L var. Altta yazıyla sadece üç yüz seksen T L yine yazıyor. Hesabıma zaten gönderilen para bir bayan gönderiyor. Esra isminde bir bayan gönderiyor. Senetteki Özgür Canbaz ismi ama kimlik belki de yani ona ait mi değil mi onu tam olarak Biz bilemiyoruz yani tanımadığım için. Dolandırıcılar kılıfına uydurup beni dolandırdılar. Devletimiz büyüklerinden bir an önce bu şeyi aydınlatmasını istiyorum. Dolandırıcı altı kişiler, altı kişilerin yakalamasını istiyorum. En azından beni dolandırdı, başkaları, başkaları dolanmasın.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.